Merhabalar, TradingView'de gösterge şablonu kaydetmeyi ve hazır şablonların e, ekranınıza gelmesini anlatacağım. Mesela burada benim işte bir numaralı şablonum hazır. Şuna tıkladığım zaman iki numaralısı geliyor, hemen görüyorsunuz. Değişti göstergeler. bire tıkladığım zaman diğerleri geliyor. Nasıl yapacağız bunu? Şöyle mesela bunları kapatıyorum hemen. Göstergelerimi kapattım. İşte favori göstergelerimden neyi koyacağım? Göreceli hacimi koydum ekranıma. İşte pivot noktaları standardını koydum. Bu şekilde. Bunu şuraya tıklayarak gösterge şablonu kaydet şeklinde basıyorum. Bakın hangi göstergeleri koyduğum buraya geldi. İstersen bu sembol için de kaydedebilirim. Yani burada gümüş, e, gümüşün dolar bazlısı var. Bunun için de kaydedebilirim. Buna tıklarsam gümüş grafiği bu şekilde açılmış olacak. Buna tıklamazsam sadece şu göstergeleri kaydetmiş olacağım. Ne diyeceğim adına da iki diyorum ismine. Kaydet diyorum mesela. Evet, şu an iki numarayı da kaydettim. Buraya tıklıyorum daha sonra. iki numaraya yıldız koyduğum zaman bakın buraya gelmiş oldu. bir, iki, üç tane gösterge şablonum. Kolaylıkla aralarında şöyle e, geçişler yapabilirim istediğim gösterge için istediğim yere. Burada hepsinde gümüş için bakın gelmiş oldu. Sembol hatırla deseydim sadece iki numarada gümüş gelmiş olacaktı mesela. İyi çalışmalar.